KKTC'de yaşamayı tek bir cümleyle anlat deseler, bu adanın en büyük gerçeği şudur. Her gün yeni bir gündem var. Bir gün trafik konuşuruz, ertesi gün fiber optik. Sonra sağlık deriz, ardından elektrik gündeme oturur. Konular sürekli değişir. Burada gündem haftalık değil, günlük bile değil. Bazen saatlik değişiyor. Küçük bir yerde yaşıyoruz. Bir şey olduğunda herkes aynı anda haberdar oluyor. Bu yüzden gündem doğal olarak çok hızlı yayılıyor. Konu ne olursa olsun, küçük bir toplumda bilgi çok hızlı yayılır. Değişim hissi de buradan gelir. Ve ilginç olan ise şu, bu tempoya en hızlı uyum sağlayan yine biziz. Aynı gün içinde birden fazla gündemi takip etmek bize artık normal geliyor. KKTC'de gündemin doğası bu. Mesele ne olursa olsun etkisi çok hızlı ve çok yakın hissedilir. Ada Gerçekleri serisi tam da bu günlük akışın içinde adayı doğru okumak için başlıyor.